Evet çocuklar, origami dersinde yeni bir gün.
Evet tamam. Evet.
Bugün e, e, değişik bir origami yapacağız. Bu sürpriz olacak.
Yes.
Ve e, herkes makaslarını çıkarsın.
Tamam hocam.
Tamam öğretmenim.
Üf, benim makasım nerede?
Ay hadi makasımı çıkarayım. Ah, ben makasımı bugün getirmedim mi?
Eylül, biliyor musun? Ben sana geçen gün Ikea'da gördüm. Hatta sen de bu makas almışsın. Bu senin, ya bu seninkinin aynısı değil mi?
Canım benim, sen benimkini aldın.
Hayır, bu seninkinin aynısı değil. Ben sana geçen Ikea'da gördüm.
Evet, benimkinin aynısı. Verir misin lütfen onu?
Bu benim ama.
Verir misin?
Ya bu benim.
Verir misin?
Ben getirdim.
Ver onu bana.
Benim makasım.
Çocuklar, bölen altı ise sonuç kaçtır?
Hocam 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 bakma kız.
Hocam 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 hocam.
Duru'cum cevap ver lütfen Duru'cum.
Hocam cevap altı, cevap on ikidir. Sınav başladı, sınav başladı. Hocam ben biliyorum sonucu.
Ne yapıyor be? Nasıl biliyorsun kız? Kız nerede çalıştın? Kız akşam sinemaya gitmedin mi sen?
Hocam eks...
Kız nerede çalıştın?
Hocam, hocam ben ikinci kağıdı alabilir miyim? Birinci kağıdı doldurdum.
Ne ara bitirdin kızım? Ben de ilk soruyu...
Ya bakmasana, ne yapıyorsun ya? Ya ilk sınav sorusu geliyor.
X çarpı beş kaçtır çocuklar?
Biliyorum, biliyorum.
Bilen var mı?
Şey...
Eylül, Eylül. Pişt. Alo.
Alo.
Kopya, kopya, hani kopya verecektin.
E ne diyorsun ya? Neden yaz?
Hani kopya verecektin.
E yaz hocam. Ay tamam, ben çalıştım, hazırım.
Kaldırın. Sınav başlıyor.
Ay tamam, kaldıralım.
Kağıtları kaldırın.
Tamam hocam, tamam. Şey, tamam, tamam.
Bakayım bakayım. Tamam, kaldır kaldır kitapları kaldır. Kaldırdım. Vereceğim vereceğim. Çok heyecanlıyım.
Ay hocam kağıtları verin ne olur. Pişt Eylül. Pişt.
Ne?
Sana kopya verirsin değil mi?
Veririm veririm, merak etme.
Yavrum konuşmayın.
Tamam hocam, tamam, konuşmuyoruz.
Tamam hocam, tamam tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Duru, söyleyecek bir şeyin var mı? Görüşürüz. Bay bay.